Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on Kasım iki bin yirmi üç atamızı saygıyla anıyoruz. Bir on, on, on saniye. Tam on saniye.
Deniz koyayım mı yiyeceksen babaanne?
Bir dakika. Ne dedi? Babaanne?
Yiyeceksen koyayım diyor. Bekleyeceğim, meyve suyu getirecekti babam. Bekleyeceğim. Beslenmelerini yedin mi sen?
Yedim yedim. Geldim arkadaşlar. Siz de bir benimle birlikte. Bir dakika, bir dakika biraz bekleyelim. Bir dakika, üç, iki, bir.
Yeni anayasaya ısrarımız bu vesileyle herhalde daha iyi anlaşılmıştır.
Siz de benimle yaptıysanız çok sevinirim. Atatürk. Seni seviyoruz. Ugaraşu. Şaka şaka. Eğer siz de benimle beraber yaptıysanız çok sevinirim. Saat dokuzu beş geçe öldü Atatürk. Gözlerini sonsuz bir şekilde kapattı. Sonsuza dek iki gözünü de. Ve son nefesini verdi. Son nefesinde ne dediğini bilmiyorum. Ben niye sessiz konuşuyorum ki? Eh, son nefesinde ne dediğini bilmiyorum. Neyse ben kaçar. Kaçmak zorundayım. Neyse arkadaşlar, size bay bay diyorum. Lütfen siz de benimle beraber yapmış olun. Hadi görüşürüz.